Merhaba. Bugün hepimizin zihnini meşgul eden o büyük konulardan birine, ilahi adalete derin bir dalış yapıyoruz. Ama bu defa biraz farklı bir açıdan bakacağız, sorumluluk ve etki gücü merceğinden. Bakalım bu derinlemesine inceleme bize neler anlatacak. Hemen konunun tam kalbine inelim. Karşımızdaki analiz hiç çekinmeden o en temel, belki de en zor soruyu soruyor. Allah adaletsiz olabilir mi? Tabii bu kadar büyük bir soruya cevap ararken bir yol haritasına ihtiyacımız var, değil mi? İşte inceleyeceğimiz bu analiz tam da bunu yapıyor. Konuyu sorumluluk ve liderlik kavramları üzerinden Kur'an merkezli bir bakış açısıyla aydınlatmaya çalışıyor. O zaman ilk olarak şu ilahi adalet meselesini bir masaya yatıralım. Neden bu konu sadece teolojik bir tartışma değil, aynı zamanda hepimizi bu kadar derinden etkileyen bir inanç meselesi? Peki bu soru bizi niye bu kadar meşgul ediyor? Çok basit. Çünkü ilahi adalet dediğimiz şey inancın ta kendisi, temel taşı. Yüzyıllardır alimleri, filozofları, sıradan insanları düşündüren, bizi varoluşumuzla yüzleştiren bir konu bu. Peki tamam, soru büyük, konu derin, biz bu karmaşık sorulara cevap ararken hangi yolu izleyeceğiz? Gelin şimdi bu analizin kaynağına ve yöntemine daha yakından bakalım. Karşımızdaki analiz öyle bir kerelik bir konuşma değil. Yıllardır süren bir düşünce serisinin tam 308. bölümünden geliyor. Bakın bu rakam bile tek başına konunun ne kadar derin, ne kadar katmanlı olduğunu ve nasıl bir ilgiyle takip edildiğini gösteriyor aslında. Peki bu analizin arkasında kim var, nasıl bir yaklaşım sergiliyor? Konuşmacı Hakkı Yılmaz ve yaklaşımı çok net, Kur'an merkezli. Formatı da oldukça interaktif, izleyicilerden gelen soruları yanıtlıyor ama asıl kilit fikir şu: ilahi adalet hani o bildiğimiz basit bir terazi gibi değil, aksine mükemmel ve katmanlı bir sistem. Ve şimdi analizin kalbine, o en can alıcı noktaya geliyoruz: sorumluluk katmanları. Bu bölümde göreceğiz ki mesele sadece bir şey yapmak değil, asıl mesele başkalarını etkilemek. Yani azmettirenlerin ve liderlerin sorumluluğu nasıl bambaşka bir boyutta ele alınıyor. İşte tam bu noktada karşımıza merkezi bir ilke çıkıyor. İki kat ceza. Kulağa biraz sert gelebilir ama mantığı çok basit. Diyor ki, bir suçu işleyenden daha ağır sorumlu biri vardır, o da o suçun işlenmesine sebep olan fitili ateşleyen kişi. Bu tabloda aradaki farkı çok net görüyorsunuz değil mi? Bir tarafta eylemi yapan kişi var, diğer yanda ise etkileyen. Analiz bu ikisi arasına çok keskin bir çizgi çekiyor. Biri sadece kendi yaptığından sorumlu ama diğeri hem kendi eyleminden hem de sözleriyle, konumuyla etkilediği herkesin eyleminden sorumlu. Resmen bir etki merkezi gibi.
İşte can alıcı nokta da tam olarak bu. Birini yanlışa teşvik edenin, yani azmettirenin sorumluluğu o an söylediği sözle bitmiyor. O sözün yarattığı dalgalar suya atılan bir taş gibi nereye kadar ulaşıyorsa sorumluluk da oraya kadar uzanıyor. Bütün o dolaylı sonuçlar da hesaba katılıyor.
Aynı mantık, bu dalga etkisi mantığı liderler için katlanarak geçerli.
Düşünsenize, bir liderin konumu ona ne kadar büyük bir etki gücü veriyor. İşte bu yüzden bu bakış açısına göre liderler sadece kendi adımlarının değil, peşlerinden sürükledikleri herkesin adımlarının ağırlığını taşıyor. Çok daha ağır bir sorumluluk bu.
Peki bu kadar katmanlı bir sorumluluk sisteminde cezanın amacı ne olabilir? Sadece kısasa kısas mı? İşte şimdi ilahi cezanın ardındaki nedenlere, amacına odaklanacağız.
Bu analize göre ceza asla sadece bir intikam aracı değil, aksine 3 tane çok önemli yapıcı amacı var. Birincisi caydırıcılık, yani gelecekte benzer yanlışların önünü kesmek. İkincisi düzeltme, kişiye kendini toparlaması için bir mekanizma sunmak. Ve üçüncüsü eğitim, yani eylemlerin ne gibi sonuçlar doğurduğunu hem bireye hem de topluma göstermek.
Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu parçaları birleştirelim bakalım. Bunları bir araya getirdiğimizde adalet hakkında nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Gelin bu katmanlı adalet anlayışını özetleyerek analizimizi sonuca doğru götürelim. Kısaca toparlarsak, bu teolojik çerçevede birinin sorumluluğunu katlayan 3 anahtar faktör var. Birincisi azmettirme, yani başkalarını aktif olarak bir eyleme itmek. İkincisi liderlik, yani konumunu kullanarak insanları yönlendirmek. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, dolaylı etkiler. Yani o eylemin yarattığı tüm o dalga etkileri.
İşte bu analizin bize sunduğu en büyük çıkarım bu. İlahi adalet her şeyi aynı kefeye koyan düz bir terazi değil, tam tersi, etkiyi, niyeti, sorumluluk katmanlarını tek tek tartan çok daha karmaşık, çok daha incelikli bir sistem.
Peki tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Başladığımız yere dönelim. Adalet dediğimiz şey o zaman herkes için aynı anlama gelen basit bir terazi midir? Ve bu son cümle sanırım bütün bu anlatıyı mükemmel bir şekilde özetliyor. Diyor ki, bu perspektiften bakıldığında mükemmel adalet sadece eylemin kendisini değil, onu yaratan etkinin yankısını da tartmayı gerektirir. Sadece eylemi değil, etkinin yankısını da tartmak. Gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir fikir.